Yakın tarihin en sıra dışı vakalarından olan Rasputin, bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Rus İmparatorluğu'nun Sibirya bölgesinde Tumen kentinin Pokrovsko adlı küçük bir köyünde doğdu. Gençlik hayatı ile ilgili pek fazla bilgi olmasa da gençliğinde hem bir din arayışı hem de serkeş bir hayat tarzının olduğu rivayet edilir. bin sekiz yüz seksen altıda on yedi yaşındayken Praskovya Fyodorovna Dubrovina adında biriyle evlendi. Yedi çocukları olsa da sadece üçü yetişkinlik çağına ulaştı. bin sekiz yüz doksanların başında dini bir dönüşüm yaşadı. bin sekiz yüz doksan yedi yılında yirmi sekiz yaşındayken Sibirya'dan yola çıkıp Verkhoturye Manastırı'na gitti. Haç ziyareti gerçekleştirdi ve bu dönemde kendini tamamen dine adadı. Manastırda kaldığı süre boyunca Rus Ortodoks inancının dışında mistik bir tarikat olan Hissiler ile tanıştı. Tarikat kendini kamçılayarak dünyevi arzuları öldürmeyi ve kutsal coşkuya ulaşmayı öğütlüyordu. Rasputin tarikatın öğretisini farklı yorumladı. Rasputin'e göre Tanrı'ya en yakın an dünyevi tutkulardan arınma haliydi. Bu hale ulaşmak için ise uzun süre sefalet içinde yaşamaktan bitkin düşüp tövbe etmek gerekiyordu. Bu sıra dışı fikirleriyle çevresinde sapkın veya ermiş olarak tanındı. bin sekiz yüz doksanların sonunda bir gezgin oldu ve Rusya'nın dört bir yanını, hatta yurt dışında kutsal merkezleri bile gezdi. Geçimini ise köylülerin ve yerel halkın verdiği sadakayla sağladı. Sibirya'ya memlekete döndüğünde ise etrafına küçük bir mürit grubu toplanmaya başladı. Kutsal biri olarak nam saldı. Rasputin hastaları iyileştirip geleceği görebildiğini ileri sürüyordu. Kazan şehrindeki bazı din adamları onu Rus İmparatorluğu'nun başkenti Saint Petersburg'a tanıttı. O dönem Rus yüksek sosyetesinde mistisizme büyük bir ilgi vardı. Dolayısıyla Rasputin kısa zamanda sosyetede popüler hale geldi. Rasputin Saint Petersburg'a yerleştikten sonra sosyetenin şifacısı oluverdi. Soylu kadınlara karşı özel bir ilgisi vardı. Onlarla yakın temasta bulunuyor, hatta öpüyordu. Soylularla yemek yerken asla çatal kaşık kullanmaz. Elleriyle yemek yerdi. Aynı zamanda asla yıkanmaz, leş gibi de kokardı. Enteresan bir diğer huyu ise işaret parmağını reçele bandırıp soylu kadınlara yağıtmasıydı. Rasputin'in kadınlara karşı olan bu ilgisi onun hakkında dedikodulara sebep olsa da bin dokuz yüz beşte Çar ve ailesiyle tanıştı. Çar'ın bin dokuz yüz dört yılında doğan oğlu Alexey'in hemofili hastası olması, Çar ve Çariçe'nin Rasputin'den şifa beklemesine neden oldu. bin dokuz yüz yedi yılında Alexey kanama krizi geçirdi. Kanı dinmiyordu. Hemofili hastaları herhangi bir yara aldıklarında kanamalar durmaz ve bazen ölümcül olabilir. Çariçe'nin davetiyle saraya çağrılan Rasputin'in duasıyla çocuğun acıları dindi ve ailesi sakinleşti. Çariçe'ye göre bu Rasputin'in mucizevi güçleri sayesindeydi.
Başta Çar, Rasputin'e mesafeli olsa da zamanla karısının çabalarıyla ona saray mahiyetinde yer verdi. Bu sırada Rasputin'in birkaç kişiye tecavüz ettiği iddiaları ortaya çıksa da kanıtlanamadı. Ve ayrıca Rasputin'in bu iddialara rağmen sarayda yeri hala sağlamdı. Rasputin ayrıca Çariçe ve Çariçe'nin kızlarıyla oldukça samimiydi. Onlarla dertleşip konuşuyordu ve bazen kızların yatakhanelerine giriyordu. Bu da oldukça ciddi dedikodulara sebep oldu. Bazıları Rasputin'in Çariçe ile birlikte olduğunu iddia ediyordu. Hatta bazıları Çar'ın kızı Olga ile de ilişkisi olduğunu iddia etti. Bu durum Çar'ı rahatsız etmiş ve kızların dadısına Rasputin'in kızların odasında ne yaptığını sormuş. Dadı ise Rasputin'in kızlarla sık sık samimi bir şekilde arkadaşça konuştuğunu söylemiş. Yani en azından kızlarına karşı sapıkça herhangi bir hareketi yoktu. Fakat yine de Çar, Rasputin'den kızların odasına girmemesini rica etti. Çariçe ise asla bunu kabul etmedi ve Rasputin'i savundu. Çariçe, Rasputin'e yönelik hiçbir eleştiriyi kabul etmiyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda Çar cepheye gitti ve makamını Çariçe'ye bıraktı. Fakat Rasputin'in Çariçe üzerindeki etkisinin çok güçlü olması Rus soylularında Rasputin'e karşı büyük bir tepki toplanmasına neden oldu. Ayrıca halkta monarşiye olan güven sarsılıyordu. Hal böyle olunca soylular Rasputin'e suikast düzenlemeye karar verdi. Bu suikastta bazıları Çar'ın da parmağı olduğunu iddia eder. Prens Felix Yusupov, Dimitri Pavlovich, Vladimir Purishkevich suikast düzenleyen soylular arasındaydı. Rasputin Yusupov'un Moina Sarayı'na davet edildi. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz on altıda Rasputin saraya gitti. Rasputin'in nasıl öldüğü tam olarak bilinmiyor. Fakat bazı söylentilere göre Yusupov, Rasputin'e siyanürlü şarap ve pastalar ikram etmiş. Rasputin, şarabı ve pastayı yemesine rağmen hiçbir belirti göstermedi. Hala dipdiriydi. Hal böyle olunca Yusupov onu sırtından vurdu, yere yığıldı. Kısa süre sonra kaçmaya çalıştı. Bunun üzerine Vladimir Purishkevich tarafından bir kez daha göğsünden ve kafasından vuruldu. Öldüğü düşünülerek onu nehre attılar. Bazıları Rasputin'in canlıyken nehre atıldığını iddia eder. Hatta bazıları nehirden çıkarıldığında ölmediğini iddia etti. Söylentilerin imkansızlığı ve saçmalığı göz önüne alınırsa söylentilerin tamamı saçmalık. Resmi otopsi raporlarına göre ise Rasputin'in ciğerlerinde su yoktu. Bu da onun boğulmadığını, dolayısıyla ölüyken nehre atıldığını gösteriyor. Ayrıca herhangi bir zehirlenme belirtisi de yok. Kuvvetle muhtemel adamı vurup denize attılar. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atın.